Milli Muharip Uçağı KAAN'ın 21 Şubat'ta başarıyla gerçekleştirdiği ilk uçuşun ardından dünya basınında Türkiye'nin savunma sanayisindeki atılımlara olan ilgi ve övgü devam ediyor. İspanya'da savunma alanında haber yapan internet siteleri KAAN'la ilgili haberlerini sürdürdü. KAAN'ın üretim aşamalarının ve gelecek projelerinin aktarıldığı haberde, uçağın nihai hedefi Türkiye'yi 5. nesil savaş uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip sayılı ülkelerden biri haline getirmek ifadesi kullanıldı. Bir başka haberde ise KAAN'ın F-35 gibi 5. nesil uçaklar arasında birinci blokta yer alacağını, uluslararası pazarlarda büyük ilgi göreceğini, rakip modellerin üstün özelliklere sahip olacağını, milli tasarımla motorun üretime girdiğinde Amerikalı modellerden arındırılacağını ve Pakistan gibi bazı ülkelerin şimdiden büyük ilgi gösterdiğini yazdı. İtalyan Panorama dergisinde çıkan haberde de Türkiye'nin ulusal gurur gösterisiyle yeni askeri uçağını uçurduğu belirtildi. Hollanda'nın önemli gazeteleri ve savunma alanında haber yapan internet sitesi KAAN'la ilgili haberleri ilgiyle takip etti. Türkiye'nin silah pazarında önemli bir oyuncu haline geldiğini vurgulanan haberde, Türk savunma sanayisinin başarılı Bayraktar insansız hava aracının ardından şimdiki iddialı projesi olan kendi savaş uçağı üzerinde çalıştığı aktarıldı. Bu prestij projesinde önemli bir adımdır yorumu yapıldı. KAAN'ın ilk uçuşuna Balkan ülkeleri Slovenya, Sırbistan ve Karadağ medyalarından övgüyle yer verilmeye devam ediliyor. Slovenya'da savunma alanında yayınlar yapan Savunma Dergisi, KAAN'ın ilk uçuşunu Türk savaş uçağı KAAN'la ilk uçuşunu yaptı başlığıyla yansıttı. Dergide bu Türkiye için havacılık programında önemli bir ilerlemedir ifadesi kullanıldı. Karadağ'daki haber sitesi Mondo haberi Türk muharebe uçağı ilk uçuşunu yaptı. Kötü diller çok şey konuştu ama bu tarihin en iddialı programı ifadesiyle okurlarına aktardı. Alman Welt gazetesinde bu dönüm noktası Türkiye'nin bir savaş uçağı ülkesi olarak yükselişine işaret ediyor başlığıyla yayınlanan haberde KAAN'ın teknik özelliklerinden bahsedildi. Bu hızla büyüyen Türkiye için tarihi bir dönüm noktasıdır değerlendirmesinde bulunuldu. İsveç'te yayın yapan Microsoft'un internet portalı MSN Türkiye'nin KAAN Hayalet Savaş Uçağı ilk uçuşunu gerçekleştirdi başlığını kullandığı haberde 5. nesil uçağın Hava Savunma Komutanlığı envanterindeki yaşlanan F-16'ların yerini alması ve 2030'lu yıllardan itibaren aşamalı olarak kullanılmasının planlandığını aktardı. KAAN'ın 13 dakika havada kaldığı aktarılan haberde, uçağın seyri üretiminin 2028'de başlayacağı, ilk seyrinin üretimine girecek tüm uçakların 2040 yılında tamamlanacağının tahmin edildiği bildirildi. İngiliz basınından da KAAN'a ilgi sürüyor haberde KAAN'la Türkiye'nin kendi 5. nesil savaş uçağını geliştiren ve sahaya süren nadir ülkelerden biri olacağı vurgulandı.
Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah.